Aileyi bir arada tutan 6 tane bizim yani genellikle 6 tane ama bunu 4'e de 10'a da çıkartabilirsiniz. 6 tane madde var. Bunlar nelerdir? İşte 6 madde.
Aileyi bir arada tutan 6 madde. Evet.
Yani aile demek aslında buna çok da hani kesin aile de demeyebiliriz, ilişki de diyebiliriz. Yani bir ilişkiniz var, nişanlısınız mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden siz bu insanla nişanlısınız?
Çok güzel bir soru, evet. Neden?
İlk önce bu sorunun cevabını arıyorum. İşte Ahmet Bey neden Ayşegül Hanım'la nişanlı? Çünkü arkadaşlık bağı var aralarında.
Hı hı.
Birincisi bu bağ kuvvetli mi? Sonra her bağa bir oran veririz. Arkadaşlık bağı hikaye dinledikten sonra aralarında %50 kuvvetli. Bu geliştirilmeli deyip not düşeriz. Akabinde sosyal bağlarına bakarız. Ortak bir çevre vardır. Mesela evliler, 10 yıldır evliler, ortak bir çevre var. Ve bunlar aynı zamanda aynı iş yerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla birlikte olmak zorunda oldukları için birlikteler. Sosyal bağlara bakarız. Akrabalık bağına bakarız. Akraba evliliği olabilir, işte çocuklar olabilir, onların mağdur olmaması adına sosyal baskıdan korkularından dolayı boşanmıyor olabilirler. En önemli madde ki avukat hanım çok daha <laughs> detaylı biliyor bu konuyu, ekonomik tabii ki.
Evet.
Ekonomik bağ yüzünden mi bu insanlar birlikteler ve boşanmak istemiyorlar?
Ki çok var.
Ki kesinlikle boşanmama sebeplerinin pek çoğu ekonomik olabiliyor.
Evet.
Bunun gibi 6 tane bağa bakarız ve daha sonra bunları nasıl pekiştiririz? Zayıf olanlarını tespit edip bunları kuvvetlendirme üzerine bir çalışma yaparız. Ama bakarız bazen 6'sı da kopmuş. Bazen de çok enteresan, 6'sı kopuk ama bir tane adanmışlık bağı dediğimiz bir bağ var.
Yapacak bir şey yok.
O çok kıymetli bir bağ. Yani bazı insanlar kendilerini öyle adarlar ki o ilişkiye ayrılamazlar. O bağ tutabiliyor bazen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.